Herkese merhaba. Ah bu Veganlar Ne Yiyor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle misafir ağırlayacağız. Yani misafir yapılacak şeylerden yapacağız. Aslında hiç vaktim yok ama çekmek istiyorum. O yüzden hızlıca ön hazırlık yaptım şu şekilde. İşte bunları yıkadım falan. Ee, hurmalarımın çekirdeklerini çıkardım. Önden bir tatlı yapacağız. Hemen sıcak su koyalım üstüne hatta. Başladım bile bak hemen. Bunlar biraz yumuşasın burada. Şimdi bugün ne yapmayı hedefliyorum? Hemen söyleyeyim. Mücver. Çok güzel kahveli bir kek. Tabii ki de Betül'ün tarifi. Bu arada terledim çünkü çok sıcak ve koştura koştura iş yapmaya çalışıyorum. Mücver Betül'ün tarifinden kahveli kek, ıspanak salatası. İlk önce elli gram bitkisel sütümüzü. Burada muhtemelen elli gram var mı acaba? İnanılmaz. yetmiş gram oldu. Hepsini kullanmak istediğim için yetmiş gram oldu. Vallahi kusura bakmasın kimse. Bir yemek kaşığı sirkeyle ne yapıyormuşuz? Bu da bir yemek kaşığından hal biraz daha fazla koydum. Karıştırıyoruz ve biraz bekletiyoruz. Bir yandan da araç geçiyor. Bip bip bip. Oh durdu çok şükür. Bu böyle birazcık kremamsı bir şey olacak. Kenarda olsun. Buzdolabında da bekletebiliriz. beş on dakika bekletelim. Hemen biz devam ediyoruz. Bu ölçülü yapacağım. O yüzden ölçümüzü koyuyoruz. Dobe. İki tane olgun muz. Benimki <laughs> bir tanesi fazla olgun, bir tanesi de hiç olgun değil. Yani çok komik olacak. Bu böyle ölü gibi gözüküyor ama inanın ölü olmamasını dua ediyoruz. Vallahi Allah'a emanet gençler. Gençler Allah'a emanet koyduk. Bunlar birbirini nötrleyecek. Nötrleyecek bunlar birbirine. İki adet olgun muz, tamam mı? İki dolu yemek kaşığı fıstık ezmesi. Zaten bunu güzelleştiren bu şey yani. Bayağı koyuyorum, fark ettiniz mi bilmiyorum. İki dolu yemek kaşığı fıstık ezmemizi koyduk. beş adet hurma. Ben beş adet hurma değil yedi adet hurma kullanmayı tercih ettim. Çünkü canım öyle istedi. Bu hurmaları yumuşak hurma şu an yumuşadı. Suyunu döküp geliyorum hemen. beş adet değil, ben yedi adet dediğim gibi. Onu da ekliyorum. kırk mil kadar Nescafe'mizi e, kullanacağız. kırk gram koyacağım herhalde. kırk mil kırk gram. Oha, buna yetmeyecek. kırk dört oldu. Boşver kırk dört olsun da bu buna yetmeyecek. Şunu şunu alalım. Şimdi bir kırk gram kadar da sıcak suda çözündürmem lazım. Bir bu kadar da sıcak su üzerine dolduracağım. Buna da sıcak suyumu da koydum. Şöyle bir çözündürelim içinde. Çok fazla gibi gözüküyor biliyorum ama inanın anca yetiyor. Allah. Bunu da ekliyoruz. Karışımımızı ekledik. Bunu çektireceğim mikserde. Şu an böyle çorba gibi ama merak etmiyoruz. Sıkıntı yok. iki yüz iki yüz elli mil kadar gram kadar yulaf unu değil, ben ne koyacağım? O yulaf unu diyor. Ben Hindistan cevizi unu kullanmak istiyorum. Hemen açıyorum. Bu zaten üç yüz gram. Bunun çoğunu koyuyoruz.
Evet, iki yüz yirmi oldu. Keşke unu koymadan önce bir çektirseydim ya. Hiç kafam çalışmıyor. Bu arada şu, şunu daha koymadık. Unuttum sanmayın. Ben bunu bir çektirip geleyim. Şimdi arkadaşlar çektirme kısmına geldim. Ama bu sefer sütünü koyacağım. Çünkü zaten hafif katımsı şu an. Sütümüzü de koyalım. Ve çektirmeye devam edelim. Pekala, devam ediyorum. Ve ben ne koymayı unuttum biliyor musunuz? Ya yağ falan diyor mu? Muzumuzu koyduk. Fıstık ezmemiz zaten yağ. elli gram sütümüzü koyduk. Espresso, yumuşak hurma, unumuzu koyduk. Tarçını unuttuk, kakaoyu unuttuk. Ve şu anda bayağı bir karıştırdım. Tarçın ve kakaoyu nasıl koyacağım bilmiyorum. Tatlı kaşığı karıştıracağız artık bir şekilde. iki silme yemek kaşığı kakaomuzu da koyalım. Bunları keşke katı karışımla sıvı karışımla ayrı ayrı yapsaydım. Çok şey oldu bu. Siz aşağıda katıyla sıvıyı ayrı yazacağım. Ayrı ayrı yapıp e, o şekilde karıştırın. Benim gibi yapmayın, tamam mı? Ben bilemedim. Şimdi bir paket şeyle, kabartma tozuyla bir pakette vanilinimi koyuyorum. Bunlar benim şu an son dokunuşlarım. Bir de sosu var bunun. Sosunu en son yapacağız. Gördüğünüz gibi sıvı bir karışım değil. Böyle bakın, böyle bir karışım. Şöyle, tamam mı? Şimdi bunu güzelce ben bir karıştırayım. Sonra oyo. Yani bunu aslında elinizde kurabiye gibi küçük küçük yapıp da yapabilirsiniz hani fırına koyarken. Ama ben kek kalıbına koyacağım. Daha önce yaptım. Efsane ötesi oldu. Herkes çıldırdı bu tarif için. Şimdi de misafirlerimi şaşırtmak, şoka, şoka sokmak için yapacağım. Çünkü gerçekten enfes bir tarif. Kalıbımı yağlayayım. Kalıbıma yapışmasın. Hmm, güzelce. Şöyle. Onları. Bu arada muzlu, yine haşhaşlı muz, limonlu. Yine Betül'ün tarifi olan şey vardı. Ee, Neydimgillerin bir tanesinde onu koyarım. Mutlaka onu da yapın, tamam mı? Mutlaka. Yani bu ikisi bizim evde devamlı yapılıyor. Evet, şimdi gelelim koyma faslımıza. Şimdi ben birazcık kaşıkla indireyim şöyle. Ya, o kadar hızlı yaptım ki şu an bunu on dakikada falan herhalde. on dakika olmasa da on beş dakika. yirmi dakika yüz yetmiş derecede pişiriyoruz. Hemen fırına koyuyorum. yirmi dakika sonra alacağım. Evet, sırada mücver var. Şimdi muhteşem aletimle öncelikle onu göstereyim. Reklam değil. Bakın bu kendi re-, e, rendesi var. Şimdi bir güzel mücverimizi yapacağız. Şipşak şok olacak. Hiç uğraşmadan. Bu arada elimi kestim. Annem rendelerken elimi kesmeyeyim diye bana bu aleti aldı. Ben bu aletin şusunu, bunu yıkarken, içindeki bıçağını yıkarken, şu dönen bıçağı yıkarken elimi kestim. Yani Gerçekten sakar olan sakardır. Bunu hiçbir şekilde kurtaramazsınız. Bu arada neler koyacağım? Gördüğünüz gibi bir tane havuç rendeledim. İki havuç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir tane kabak, bir tane soğan. Böyle bir tane de patates koyacağım öylesine. Şimdi bunları ben rendeleyeyim. Geleyim o zaman, olur mu? Sonra bunları bir güzel sıkacağız. Hepsini burada birleştireceğim. Bunun içine birleştireceğim. Sıkacağım falan filan. Sıkma işleminde görüşürüz artık. Evet. Ben yanlışlıkla hem rendeye takıp hem de şeye takmışım. Alttaki kancasını takmışım. Yani bıçağını, elimi kestiğim. O yüzden püre gibi yaptı ya. Uf. Rende gibi olması gerekiyordu. Hacmini çok küçülttü malzememin. Belki biraz daha patates ekleyebilirim o yüzden. Peki e, yumurta yerine ne kullanacağız mücvere derseniz, iki yemek kaşığı. Ah, açamadım. Ellerim ıslak galiba, açılmıyor. Bir dakika. O kadar acele ettim ki başıma gelmeyen kalmadı mutfakta. iki yemek kaşığı öğütülmüş gördüğünüz gibi keten tohumuna altı yemek kaşığı sıcak su koyacağım ve bunu bekleteceğim. Jölemsi bir kıvamı alınca da bunu e, yumurta yerine mücverime koyacağım. Bak, vaktim iyice daralıyor arkadaşlar yani. Gerçekten şansımız hiç yok bugün. Gördüğünüz gibi bunların suyunu süzdük. Bu mücverin en önemli kısmı su süzme kısmı. Çünkü öteki türlü garip bir şey oluyor. Yani güzel bir şey olmuyor. Bir onları bir şöyle bir el yordamıyla birazcık karıştırayım dedim. Zeytinyağını falan koyacağım şimdi. Zeytinyağım buradaymış zaten. Artık her şeyi elledim, batırdım. Böyle bir e, şey kadar. Uh. Kahve fincanı kadar. Bayağı bir koydum. Şimdi güzelce mıncıralım bunları. Un da koyacağız. Şöyle üç yemek kaşığı falan koyacağım. Çok bir şey koymayacağım. Sonra bunu dinlendireceğim buzdolabına çünkü şu anda pişirecek vaktim olmayacak. Dediğim gibi dışarı çıkmam gerekecek. Dolapta bu böyle harmanlansın, iyice dinlensin. Bu sırada biraz baharatlarından da koyalım. Tuz buradaymış. Önden bir tuzu koyayım. Hadi bunu da elleyelim. Yemek mi yapıyorum, katliam mı yapıyorum belli değil ya. Sinir oluyorum. Bir de acelem var. Neden o zaman bunlara giriştim ki? Kekik de koyayım dedim. Kekik de koyuyorum. Tuzumuzu koyduk. Az bir kekik koydum. Birazcık pul biber. Uy, biraz fazla oldu. Birazcık karabiber. Bu arada yeşillik koymadığımın farkındayım şu anda. Sonra koyacağım çünkü. Birazcık tatlı pul biber koyacağım. Bunu gerçekten her yerde aradım. Böyle şeyde buldum. Ee, Macro Center'da buldum. Çok güzel bir şey bu ya. Gerçekten harika. Neyimizi koyduk? Tuzumuzu, keki, kimyonumuzu koyduk mu? Hiç hatırlamıyorum kimyonumu. Kimyon koymadım. Birazcık kimyon.
Koydum. Şimdi bunu da güzelce yoğuruyorum tekrardan. Şöyle bir, bayağı tepeleme koyuyorum. İki, hiç, hiç dökmedim şu ana kadar. Üç tepeleme kaşık koyacağım. Yoğurmaya devam ediyorum. Güzelce. Bakın. Keten tohumumuza böyle yapışlı, yapışkanlı bir kıvam almış. Hemen onu da ekliyorum. Elimi kullanacağım. Zaman lazım bana. Zamanın bana kalması lazım. Üstümü de en azından bir değiştireyim. Şunu da sıyırdık. Bunları da güzelce karıştırdım. Hem keten tohumunun iyice böyle yapışması özelliğini kazanması için de aslında dolapta dinlenmesi işimize gelecek. Yaşasın! Hazırladım. İşte bu kadar. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Türk kahveli kekimizin sosunu hazırlayalım. Şurada. Türk kahveli Nescafe'li daha doğrusu. Neler koyuyormuşuz? Hazırsak başlayalım hemen. İki silme yemek kaşığı. Bom. Fıstık ezmemiz var. Silme yetmez. Ben dolu dolu gibi koyacağım. Yani yine bayağı bir koymuş olacağım. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. Şöyle göz kararı koyacağım. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. Vanilya. Bir çay kaşığı vanilya. Bir çay kaşığı, yine bunu kullandım. Dolu dolu bir adet bir yemek kaşığı olması lazım. Türk kahvesi koyacağım. Tatlı kaşığıymış. Ben hepsini, ben yemek kaşığı, ben bu şeyle koyacağım. Ay çok olmasın. Heh. Bir tatlı kaşığı. Tekile koyuyorlar ya deli gibi, onun gibi oldu. Biraz tuz koyalım, dengelesin. Muhtemelen vardır, var zaten. Bir de bir buçuk iki yemek kaşığı herhangi bir tatlandırıcı. Bir, iki. Şimdi bitkisel süt diyor dört beş yemek kaşığı ama ben açmak istemiyorum. O yüzden normal su koyacağım. Ve bunları bir güzel karıştıracağım. Dinlenince daha güzel böyle sosu biraz daha böyle sertleşiyor, hafif krema gibi oluyor üstünde. Çok güzel oluyor. Gurme gibi konuşmam. Sosumuz hazır. Kahveli Nescafe'li kekimiz üzerine Türk kahveli sosumuzu dökebiliriz. Kalıptan çıkarmıyorum bilerek. Bu şekilde olmasını istiyorum. Tarafına yaydım. Şu şekilde hazır kahveli kekimiz. Bu üstündeki soğuyacak. Merak etmeyin. Dolapta dinlenmek için gönderiyoruz. Gençler, yani ilk defa çok yavaş yavaş yapabildim. Neden öyle oldu anlamadım. İki elim, iki ayağım bir pabuca dolandı herhalde. Kekimiz hazır dediğim gibi. Mücverimiz içi hazır ama şey, yeşillikleri eksik.
Misafirim çok erken davrandığı için ancak mutfağı toplayabildim ama zar zor topladım yani. O kadar zor oldu ki benim için. Terden ölüyorum. Tişörtüm komple ter. Bittim yani, şu anda bittim. Neyse, kekimizi dolaba kaldıracağım. Şimdi sıcağı biraz geçsin, geçiyor. Dolapta dinlensin. Akşama güzelce yiyeceğiz, keseceğiz, bakalım nasıl olmuş. Evet, önce taze soğanları koydum. Şimdi biraz dereotu ve maydanoz koyacağım bolca. Şunların hepsini koyacağım. Şunların hepsini koyacağım ve fırına vereceğim. Dereotumuzu da, dereotumuzu da koyduk. Evet, mücverimizi tepsiye koyduk. Şimdi iki yüz derecede bir yarım saat kırk dakika pişene kadar, çok değil. Kontrol ederek tutacağım. Böyle dediğim gibi mix, rende ve bıçağı aynı anda kullandığım için püre gibi oldu ama güzel olacağını düşünüyorum yine de. Yeşilliklerden en son maydanozu da rendeledik, hazır. Salatamıza neler koyacağız? Pancar koyacağız, haşlanmış. Burada ananas var. Hepsini koyacağım. Avokado koyacağım. Bir tane, baksana, bu kesin içi çok kötü ama kullanmam lazım. Bolca ıspanak, havuç, turşu ve haşlanmış şeyim bezelyemle mısırım. Mısır haşlanmamış. Ve en sevdiğim dokunuş çiğ olarak şey koyacağım. Enginar koyacağım. Hadi bakalım hazırlayalım salatamızı. Böyle şey yapmayacağım. Elimle.
I'm done. I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man.
Avokado çok da kötü çıkmadı aslında ya. Daha kötü bekliyordum. Bu arada üç tane limon suyu sıktım ve karıştırmak için büyük leğene koydum. Şimdi son dokunuşlarımı yapacağım. Bunları çekemiyorum. İnanın şu anda beni bekliyorlar çünkü. Yine de çekmeye çalışıyorum sizin için. Ve evde şu an dört tane köpek var. dört. Avokadoları da attık. Bakın burada ne var? Bir. Devam ediyoruz. İkinci şeytan. Devam ediyoruz. Üçüncü şeytan. Devam ediyoruz. Dördüncü şeytan. Dört bebe. Başımın, başımın belaları bunlar. Başımın belaları. Tek kız üç erkek. Hadi bakalım. Hodri meydan. Ay biz dağınıklığımıza geri dönelim. Hazır. Normalde yeşil elma da koyuyordum ama onun yerine ananas koydum bu sefer. Çok güzel oldu. Mücver muhtemelen yetişmeyecek. Arkadaşlar yani resmen misafir ağırlayamadım. Bu konuda fail'ım. Ama ne yapayım? Ne yapayım? Çok iş vardı. Tatlımızı da göstereyim. Tatlımız efsane şu an. Yenmeye hazır. Açınca da göstereceğim. Çok harika yani. Başka da yemeğim yok, bakar mısınız? Rezil dolap.
Gençler mücver yetişmedi. Kekimiz ve salatamız şu an böyle. Mücverimiz fırında. O biraz daha pişsin ya. Üstü biraz daha kararsın istiyorum. Ama önden salataları yiyip muhtemelen kekle günü kapatacağız. Bakalım kekimiz nasıl olmuş. Huhu. Olmazsa olmaz Pringles'ımızı da koyduk. Kendimi hiç çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda masa full. Herkes beni bekliyor. Gençler mücverimiz de pişti ama muhtemelen artık bu saatten sonra yenmez. Keki yiyeceğiz. Ya inşallah çekerim. Çekemezsem de izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çünkü muhtemelen çekmeyeceğim. İçeride misafirlerim var. O anı bölmek istemiyorum. Böyle şeyler doğru değil. Mikrofon da böyle duruyor. İnşallah beni duyuyorsunuzdur. Ee, anı bölmemek için çekmeyeceğim muhtemelen. Ama enfes olduğunu biliyorum. Tattım ve birkaç kere yaptım bu keki. Mutlaka yapın. Aynen birebir oranlarını aşağı yazacağım. Hesabı da takip edin. O çok güzel şeyler paylaşıyor. Betül bir tanedir. Teşekkür ediyorum her şey için. Çok yoruldum. Özür dilerim. Bir şeye benzemedi video be. Olsun. Bu sefer de böyle olsun.